Genel Başkan Yardımcısı bizlerle. Hoş geldiniz.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii, tabii.
Şimdi az önce Muharrem Bey söyledi bu kurultayla ilgili ama bugün aynı zamanda miting günü.
Evet.
Yani saat 4'te de bir miting var. Anladığımız kadarıyla bu son haftalarda ya da son aylarda çok üst seviyeye taşıdığı eylemlilik temposunu bu kurultayda da ihmal etmemiş görünüyor CHP yönetimi ve 4'te 2 saat konuştu Özgür Özel kurultay salonunda. Şimdi bir herhalde orada da en az <laughs> bir saat, 1,5 saat konuşursa ses tellerinin bayağı bir dayanıklı olması gerekiyor. Ama o işin o kısmını geçelim ben. Şunu sorayım. Hadi gel dedi Haziran'da. Geliyorsan gel dedi Haziran'da. Adayımızla yarış dedi. Erken diyorsan, yetiştiremem diyorsan en geç Kasım'da gel. Yani CHP'nin evet 2025 erken seçim çağrısını yineledi.
Biz hazırız dedi.
Şu anda bu son haftalardaki eylemlilik nedeniyle artık CHP'nin o erken seçim, erken seçim talebi, söylemi insanların en azından size destek veren ya da iktidarın karşısında duran kitlenin daha fazla elle sarıldığı bir söylem haline geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla artık üzerinizdeki yük de arttı diye düşünüyorum Burhanettin Bey.
Evet.
Yani bunu nasıl o seçime, iktidarın bu seçim çağrılarına kulaklarını tıkayamayacağı bir momenti nasıl yakalayacaksınız?
Bir defa şunu söyleyelim. Bugünkü kurultayın sloganı irade milletindir. Yani bugün iki miting yapmaya vesile olan, Saraçhane'de 100 binle başlayan 1 milyona kadar çıkan ya da Maltepe'de işte 2 gün bayramken 5 gün tatil ilan eden, bunu engellemeye yönelik ama buna rağmen Maltepe'de en büyük mitingi oluşturan, o kalabalığı sağlayan milletin bizatihi kendisi. Elbette Cumhuriyet Halk Partisi de bu süreçte aynı demir gibi dövüldükçe güçleniyor. Müdahale edildikçe ister yargı sopasıyla ister kamunun tüm kurumlarıyla saldırdıkça hem Cumhuriyet Halk Partisi büyüyor hem de halk o tepkisini, iradesini her alanda gösteriyor. Aslında Muharrem Bey'in söylediği en önemli mesele ama toplumsal duyarlılık, hassasiyet birazcık rıza toplumu oluşturmuştu. Ya ne yapalım, biraz da kaderimizde. Çünkü 22 yıllık iktidar öyle bir hale getirdi ki bazen genel başkanımız altın üzerinden değerlendiriyor ya. Yoksulluğu bir kalıcı hale getirdi. Bir kabule oluştu. Yani sonuçta yoksulluk ne yapalım kaderimizde. Ya emekli daha önce asgari ücretin 1,5 katı maaş aldığını unuttu. Bu dönemde biz hatırlatınca aa evet dedi ya da işte emekliler emekli olunca ev alırdı ya da çocuklarını ev verirdi falan, bunların hepsi hayal oldu. Şimdi bu dönemde iktidar oyu düştükçe saldırganlaşan, hukuk tanımazlığı, yani otoriter rejimin en maksimuma kadar götüren, yani neredeyse dünya siyasi tarihinde faşizm diye nitelendirilen uygulamaların birçoğunu burada uygulayan Bu iktidar sayesinde hem toplum bu konuda ya artık yeter demeye başladı. Hem yönetemiyorsun, hem çoklu kriz var. Hem bir taraftan gelir adaletsizliğini alabildiğine arttırmışsın. Bir de bunları düzeltmek yerine hem toplumu düşmanlaştırıyorsun, sana kim ne söylerse ya ona terörist ilan ediyorsun ya da şimdi yaptığı gibi hapse atıyorsun. Hem de bizi gelecekle ilgili en küçük bir umut ışığı vermiyorsun. Sonuçta bunların hepsinin birleşmesi, o kalabalıklar birleşmesi, Cumhurbaşkanı'na sahip çıkması, işte ön seçimdeki oylar olarak söylüyorum, ön seçimde kullanılan. Şimdi imzada daha hiçbir çalışma yapmadık, 7 milyon imza toplanmış başkanım. Pazartesinden sonra örgütlerimiz o çalışma yapacak, imzayı dijitalden ziyade yüz yüze almaya çalışacağız. Ve böylelikle demokrasi direncini güçlendiren, toplumsal reaksiyonları arttıran, haksızlığa karşı mücadele eden bir toplum oluşturduk. Tam da aslında eksik olan da buydu. Yani biz geçmiş dönemde de işte Cumhuriyet Halk Partisi güçlü muhalefet yapsın dediğinde evet güçlü muhalefet yapalım ama bunu sivil toplum örgütleriyle yapmak lazım, bunu toplumla yapmak lazım.
Evet.
Bunlar tek başına bir partinin yapabileceği bir şeyler değil diye söylüyorduk. Şimdi artık iklim oluşmuş durumda. Genel Başkanımızın konuşmasından ben de cümlemi bitireyim. Bir erken seçim ortamı oluşmuş durumda.
Evet. Bu arada Sayın Sezgin Tanrıkulu da katıldı aramıza. Hoş geldiniz Sezgin Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi Genel Başkan Sayın Özgür Özel kayyum darbesini boşa çıkardık dedi bugün. Ama hala şu konuşulmakta. Gerçekten bu ihtimal ya da bu hedef tamamen ortadan kalktı mı? Örneğin hala bugün dahi bir önceki kurultayın, olan büyük kurultayın iptali, geçersiz sayılması, dolayısıyla bugünkü bu olağanüstü kurultayın da geçersiz sayılabileceği ve kayyum atanabileceği konuşuluyor. Var mı hala böyle bir ihtimal? Güldünüz.
<laughs> Şöyle bir şey söyleyeyim.
<laughs> Bir hukukçu olarak güldünüz. Evet.
Evet, şöyle bir şey söyleyeyim. İlan edilmemiş sıkı yönetim OHAL dönemi yaşıyoruz. Aslında adı konmamış bir darbe dönemi aynı zamanda. O dönemlerde dahi, onları bilen birisi olarak söylüyorum. O dönemde dahi hukuk daha öngörülebilirdi. Yani yargı uygulamaları daha öngörülebilirdi ama şimdi o öngörülebilirlik yok. Tamamen yok. Ve dolayısıyla her an birisi çıkar elinde bir kararla getirir. Bak gördün mü, bir tane meclis başvurmuş, bir tane de yargıç bulmuşlar, bir tane savcı bulmuşlar. Böyle bir kararla geldik karşımıza. Şimdi mesele şu.
Şunu da diyebilirlerdi. Aa, bunlar saat 10'da Hazirun'u toplayamadılar.
<laughs>
Vardı. Öyle o tehdit de vardı.
Evet, onu diyorum yani.
Evet.
O girişim de vardı. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın, Türkiye'nin birinci partisi, ana muhalefet partisi ve yerelde iktidar olan parti ve Türkiye'nin kurucu partisi. 100 yıllık bir geçmişi var.
Kurultay, 1,5 yıl önce yaptığı kurultay halen tartışma konusu. O nedenle bu sıkışmış salonda bu olağanüstü kurultay yapmak zorunda kaldık. Yani böyle bir şey yok. Olamaz yani. Hangi Türkiye'de, hangi dönemde böyle bir tartışma konusu Türkiye'ye gelmişti? Hangi siyasi partinin kurultayı 1,5 yıl sonra tartışma konusu yapılmıştı? Şunu söyleyeceğim. Yani seçim hukuku, siyasi partiler hukuku bir takvim hukukudur. Kurultayınızı yaparsınız, belli süreler vardır. 2 günlük, 3 günlük, 5 günlük süreler vardır. O sürelerden sonra o kurultayı tartışma konusu yapamazsınız. Hukuk güvenlik hakkı bunu gerektirir. Siyasi partilerin anayasada güvence altına almış siyasi faaliyette bulunma hakkı bunu gerekli kılar. Şimdi siz bir siyasi partiyi yani her an, her dakika işte kapatılma tehlikesiyle, kayyum tehlikesiyle karşı karşıya bırakırsanız kim siyaset yapabilecek? Zaten şu anda da yapmak istenen CHP'ye karşı yapılan bu kuşatma, adaylarına karşı yapılan bu baskı, belediyelere karşı yapılan bu taciz ve baskı, hapis işlerinin bütün nedeni bu. Erdoğan'ın bir daha seçilmek üzere, hatta sonsuz seçilmek üzere kurgulanacağı bir düzeni ve sürekli seçimi kazanacağı bir siyasi parti düzeni, sürekli seçimi kazanacağı bir aday düzeni. Bunu öngörmeye çalışıyorlar ama sonuçta CHP ve sonuçta CHP'yi aşan bir biçimde bütün toplum bu darbe düzenine karşı tepkisini Saraçhane'den başlayarak bütün Türkiye'de Maltepe Meydanı'nda ortaya koydu. Bakın 4 günde 5 günde 7 milyon insan, gerçekten çok böyle bu kurultay nedeniyle de örgütlerimizin yoğunluğu oldu. Ona rağmen 7 milyon insan imza verdi. 30 milyona kesin çıkacak bu imza. Çünkü artık insanlar sonuç itibariyle evlerinde oturarak değil, aynı zamanda sokağa çıkarak da tepkisini ortaya çıkma zamanı gördü ve bunu Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da, Diyarbakır'da, Türkiye'nin her yerinde sokağa çıkarak da gösterdi. Bu Türkiye'de bakın CHP'nin öncülüğünde ilk olmuş bir şeydir. Adalet ve Kalkınma Partisi şunu sağladı. O nedenle insanlar Türkiye'nin her yerinde sokakta. Eskiden ağır insan hakları ihlalleri genellikle Türkiye'nin bir bölgesinde ve bir kimliğine karşıydı. Adalet ve Kalkınma Partisi zulümde ve zalimlikte eşitliği sağladı. Şimdi Türkiye'nin bütün coğrafyasında 81 ilde her kimliğe karşı, her cinsten, kadın, erkek, herkese karşı eşit zulüm var. O nedenle 81 ilde insanlar bu kadar çok CHP'yi de aşan bir biçimde destek verdi, sokağa çıktı. Genel Başkanımızın ifadesiyle 17 siyasi parti, yani ayrı ayrı düştüğüm siyasi partiler de bu sürece karşı olduklarını çok, çok açıklıkla ifade ettiler.
Yani bir Türkiye İttifakı oluştu demokrasi talebiyle diyorsunuz.
Evet, oluştu yani. Bakın şöyle, Adalet ve Kalkınma Partisi bunu başardı gerçekten.
Evet.
Bu zalimlikle, zulümle bunu başardı yani ve insanlar da korkmadan, çekinmeden, copa, gaza, biber gazına, bariyere şey yapmadan, takılmadan bir araya geldiler, bunu gösterdiler. Gençler bunu başardı ya. Yani İstanbul Üniversitesi'nin Tam da bu zalimliğe, bu zulüm düzenine üniversite yönetim kurulu olarak imza atan üniversitenin öğrencileri ilk bariyeri yıktılar ve yolu açtılar yani. Böyle bilinmesi lazım. Bu kurultayda bakın coşkusunu gördünüz. 81 ilden gerçekten işini gücünü bıraktılar. İnsanlar buraya geldiler. Ya şimdi bu kurultaya ne diyecekler? Ne diyecekler yani? O nedenle Genel Başkanımız telefonlarımızı kaldırdı havaya. Sinyal aldırttı hepimize. Hadi gelin bakalım bu telefonlar üzerinden bizi araştırın. Ne olacak?
Evet.
Peki. Ben bir sorum var.
Tabii, tabii.
Şimdi Burhanettin Bey, Özgür Özel bugünkü konuşmasında o İmamoğlu'na yönelik, CHP'lilere yönelik, CHP'li belediyelere yönelik, CHP'li isimlere yönelik soruşturmalarla ilgili bugüne kadar vurguladığı ve önemli gördüğü bir hususu tekrarladı. O da bu soruşturmayı yürüten bazı yargı mensuplarının Silivri'de bir takım mahkumlarla ya da tutuklularla görüşüp kadın tutuklularla onlara bak bir daha hani 1,5 yaşında çocuğum var. Hani daha 10 yıl göremezsin. Gel sen bizim bu konudaki talebimizle ilgili gereğini yerine getir tarzında. Yani şüpheliler aleyhinde bir tanıklık, böyle bir talep var belli ki. Ama bugün ben bilmiyorum, daha önce duymadım. Bugün bu kayıtları silmeye çalışıyorlar dedi. Nihayetinde Segbis'le değil mi yapılmış bir görüşme bu.
Evet, Segbis'le. Evet, evet.
Bu kayıtları silmeye çalışıyorlar, yok etmeye çalışıyorlar. Biz bunu ifşa ettikten sonra dedi. Yakında da en büyük temennim, en büyük dileğim bunların ekrana yansımasıdır dedi. Şimdi bu ilginçti, bu dikkat çekiciydi. Bir de bunu sadece bugün konuşmasında değil, daha önce de söyledi. Yani bir tarih vermişti, ben tam hatırlamıyorum. O tarihte saat 16.59'da kayyum atayacaklar dedi. Şimdi bu şu anlama da geliyor. Adliye koridorlarından haber alabiliyor demek ki CHP'liler de bir yandan, kurmaylar vesaire. Böyle bir durum da var. Bu konuda bilmiyorum ne dersiniz?
Şöyle aslında Sezgin Başkan'ın ifade ettiği döneme ilişkin yaşananları bir koyalım masaya. Bir de Türkiye tarihinde çokça var. Bir önceki dönemlerde yaşananları ele alalım. Örneğin Ergenekon, Balyoz dönemlerinde orada da benzer şeyler vardı ama öncesinde bir hazırlık vardı. Yani bir eve gidilirdi, orada işte ne bileyim haritalar bulunurdu, işte buradan darbe yapacaklar derlerdi. Onun üzerinde de bakın işte bu ordu mensupları paralel darbeye hazırlanıyorlar falan derlerdi. Ama şimdi hiç ona bile ihtiyaç duymuyorlar. Yakalıyorlar, içeri atıyorlar, içeri attıktan sonra suç arıyorlar. Yani sadece tutuklu olanları değil, iş dünyasından insanları da tehdit ediyorlar. Şu anda yargı yani en azından hukuki olarak değerlendirmenin çok uzağında.
Yani hiçbir hukuki değerlendirmenin içerisinde değil. Yani örneğin şu anda kurultaya ilişkin biz neden böyle bir girişimde bulunduk? Kayyum atanacak diye. Ya Türkiye'nin şu anda birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi. Yani son seçimlerde en çok oyu almış bir parti. 100 yıllık bir parti. İnsan buradan bir çekinir değil mi? Yani der ki tamam, yani ben bir yöneticiye soruşturma açayım, işte bununla ilgili meclise fezlekete bulunayım. Ya bunlar söylenebilir. Partiyi kapatmak nedir? Aslında bugünkü reaksiyon, ya bu kadar da olmaz reaksiyon. Ya bu da değil ya. Ya bu kadar nasıl yapabilir diye. Bakın sanatçılara ilişkin şu anda yapılan işte Gezi'yi de içine alan soruşturmaları hatırlayalım.
Evet.
Ayşe Barım'ı tekelcilikle suçlayarak getirdiler. Hatta ondan önce işte birisi bir şikayet etmiş, işte ilişkiler üzerinden falan böyle saçma sapan bir soruşturma üzerinden aldılar.
Doğru. Sonra Gezi'ye bağlandı.
Baktılar orada ekmek yok. Bu sefer de Gezi üzerinden hiç siyasi, ben Ayşe Barım'ın hiç siyasi tarafını tanımıyorum. Yani ben kendisini de tanımıyorum ama siyasi bir kişilik değil. Sonuçta Türkiye'de en popüler sanatçıları bile bakın biz işte aradan onca sene geçse de alıyoruz, savcının karşısına çıkartıyoruz, polisin karşısına çıkartıyoruz diye ya da televizyonda işte ekran yüzleri sizler, bunların hepsi bir korku yaratmak üzere kurgulu. Böyle bir dönem hiç yaşanmadı. Ve işin kötü tarafı bunlar yapılırken de buradan medet ummalarının da sonucunu da alamıyorlar. Yani büyük bir ihtimalle çok yakın zamanda bir anda tekrar ya kardeşlerim, canlarım diyebilirler.
Evet.
Çünkü bize gelen veriler düşüşlerin devam ettiği. Yani AKP'nin 31 Mart sonrası bir ara çok kısa bir süre Eylül-Ekim gibi oylarda hafif %2'lik %3'lük bir yükseliş oldu ama tekrar aşağı düştü. Şu anda ya bu ay yapılacak anketlerde ilk veriler geldi. 31 Mart'tan sonraki en büyük fark çıkacak. O nedenle bu yaptıkları senaryolar, bu yaptıkları felaketler, bu yaptıkları organize kötülüklerin hiçbirinden sonuç alacakları yok. İçeride atılanlar o acıları çekiyorlar, o sıkıntıları çekiyorlar. Türkiye bunu yaşadı aslında. Tüm bu tür fenalıkların olduğu dönemin arkasına çok daha büyük bir bela gelmiş ülkeye.
Evet.
Örneğin Ergenekon Balyoz'un sonrası ne çıktı? 15 Temmuz çıktı. Bugün de bu yarattıkları tahribatın ülkeye vereceği zarar, topluma vereceği zarar, ekonomiye vereceği zarar bence tarifsiz. O dönemlerden çok daha büyük zarar veriyor. Bir örnek vereyim. 15 Temmuz'da borsadaki hareketler, dolardaki hareketlere baktığınızda 19 Mart darbesi çok daha büyük ekonomiye zarar vermiştir.
Evet. Bu arada reklam zamanıymış. Arkadaşlarım uyarıyor. Ben sadece veda etmeden önce Sezgin Bey'e ne yazık ki bu bayramda 299 öğrenci protestolara katılan, gözaltına tutuklanan öğrenci bayramı cezaevinde geçirdi. Ailelerinden ayrı. Biliyorum yanlarında olmaya, mücadele etmeye, onların hakkını savunmaya devam ediyorsunuz. Bu konuda atacağınız bir adım ya da yeni girişimleriniz olacak mı? Ama çok kısa 30 saniye içinde alalım.
Tabii şunu söyleyeyim, yani çok yakın zamanda özgürlüklerine kavuşacaklar ama bunu onlara yaşatanlardan da hesap soracağız. Bugün Genel Başkanımızın en çarpıcı ifade beyanlarından bir tanesi yargılanacaksınız sözleriydi aynı zamanda. Şunu da kaçırmayalım yalnız, ben bilmiyordum, gerçekten bilmiyordum. Buzlu cüzdan nedir? Buzlu cüzdan.
Buzlu değil. Başka bir şey.
Soğuk
Soğuk, soğuk cüzdan.
Soğuk ha.
Ha,
soğuk cüzdan nedir?
Tamam, tamam.
Soğuk cüzdan. Evet.
O da aslında
O da Diyarbakır usulü mü oldu buzlu cüzdan?
Evet.
soğuk cüzdan. O da aslında bir mesaj.
Evet.
Onu da ben yani burada öğrendim.
Evet.
Öğreneceğim ne olduğunu. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun sevgili izleyiciler.
Evet.
Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.